Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok utangaç bir kirpiyle karşınızdayız. Bu kirpi bizi e, buraları sularken karşılaştık. Ve de e, kendisi bakın çok tatlı. Ama kendisini pek göstermek istemiyor e, bu videoda. Ondan dolayı da işte bu şekilde dikenleriyle kendini tamamen kapladı. Biraz sonra gö- size e, göstermeye çalışacağım. Eğer kendisi izin verirse ya da büzüşmezse. Bakın e, bunun kirpilerin genelde tüyleri, e, bu üzerindeki dikenleri bu şekilde yasık oluyor. E, bu şekilde olmuyor. Dik dik olmuyor genelde. Bu biraz daha korktuğunda dikleştiriyor ki e, canlı onu ısırmaya kalkıştığında ağzına batsın. E, ve genelde normalde ise bu şekilde e, geri geri oluyor ve bu şekilde de kendisine ya da başkalarına zarar vermiyor bu kirpi. E, şu anda e, bu kirpilerin tam böyle avlanma zamanı. E, bunlar geceleri avlanıyorlar genelde. Geceleri e, çekirge gibi bazı böcekleri yemeyi çok seviyorlar. Ayrıca kendisi de herabir bir canlı zaten. E, hem meyve hem e, etle beslenebilen bir canlı. Öyle yemek ayrımı yapmıyor kendisi. Ben diyor her şeyi yerim diyor. Herhalde çok da e, aç bu kendisi. Genelde bunu çiftçilerin çoğu sevmez bu kirpileri çünkü e, avlan onların karpuzlarını ya da e, meyvelerini, domateslerini yediği için. Ama kendisi bir yandan da e, çiftliği hem koruyor, yani e, tarlayı hem koruyor hem de korumuyor da diyebiliriz. Yani kendisi tamamıyla tarafsız ya da tarafını e, aksi halde kullanabiliyor. Bakalım kendisini gösterecek mi? Kendisi e, tilkilerle çok akraba, akraba. Ayrıca bunlar yumurtaları dahi yiyebiliyor arkadaşlar. Nasıl mesela e, bir ağaca kendisi tırnaklarıyla her nasıl beceriyorsa tırmanabiliyor ve de yukarıdan düştüklerinde kendilerinin derileri çok esnek olduğu için ve süngerimsi yayımsı bir e, tabakası olduğu için hayvan zarar görmüyor. Yani o kadar yüksekten düşmesine rağmen, kendisi de kilolu olmasına rağmen zarar görmüyor. Ve de e, çok dayanıklı bir tür canlı. E, bakalım kendisini gösterebilecek mi? Bakın şurada küçük bir tane burnu olması lazım orada. <laughs> Hemen nasıl büzüşecek bakın arkadaşlar. Şu anda mesela büzüşmemiş hali.
Hoppa. Bakın. O suyun içine girmiş. <laughs> Islanmış biraz. Bakın şu gözlere bakın, gözlere. Tatlış. Nasıldı arkadaşlar ama e, şu anda biraz zor oluyor ama bunu görmek böyle çok nadir bir şey ya. Evet, elime biraz dikenleri bat, batmıyor değil. Ama dayanacağız. Hoppa. Bakın nasıl büzüşüyor. Ayrıca ellerine de iyice bakın çünkü e, tam net gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz epey bir su içmiş bu ya. <laughs> e, beş tane parmakları var ve çok iyi tutunabiliyor. Bakın şimdi de hop büzüştü. Tamamıyla top haline geldi. Zaten havada sıcak. Islanması pek bir sıkıntı olmaz. Şu anda e, burası çok sıcak. Hop gitti. Kayboldu tamamıyla. Her tarafı birbiriyle aynı resmen. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın e, şu dikenlerini dikkatlice tutuyorum. Eğer şu şekilde yap yaparsanız, bastırırsanız hemen canınız acır zaten. Dikkatlice hop. Bakın nasıl esnek bir yapıya sahip. Merak etmeyin, canı acımıyordur şu anda fazla. Bakalım. Çok utangaçsın ya. Niye bu kadar utangaçsın? Bak. Hemen. Neyse biz seni fazla bir rahatsız etmeyelim. Sen burada yemeğini yemeye devam et. Hatta şurada birkaç tane üzüm vardı. Senin önüne koyalım. Tamam mı? Onları da yemeye devam et. Bu arada arkadaşlar kirpiler e, şu şekilde bir özelliği vardır. Eğer süt içerlerse ölüyorlar. Yani inek sütü içerlerse ölüyorlar. İlla ki kendi sütlerini içmesi gerekiyor. E, bu şekilde duymuştum. Ve bu e, çok da şaşırtıcı bir bilgi. Şu anda her tarafta ışıkları açtığımızdan dolayı, gece olduğundan dolayı e, bir sürü sinek ve e, böcek türünü buraya topladık. Ve bu da kirpi için çok iyi. Çünkü hemen yemeğe e, gel yiyecektir buradaki böcekleri. Bakın şurada mesela bir tane gececil. Bu çekir, bu e, karınca çok garip bir karınca arkadaşlar. Çünkü bu karınca böyle e, bak şurada arkadaşı onun türünden aynı. E, her nasılsa biz bunun yuvasını bulduk ve de hiçbir zaman gündüzleri çıkmıyor. Hiçbir zaman. Sadece geceleri çıkıyormuş. Bu devasa bir tür karınca türü. Biz bunun yuvası aynı bizim bu bahçede. Bu kirpi biz gittikten sonra büyük ihtimalle kokumuzun gittiğini anlayınca e, hemen tekrardan büzüşmeyi bırakıp yemek yemeye devam edecektir. Görüşürüz güzel kirpi. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadar olsun. Görüşmek üzere. E, bay bay.